Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 5. sınıf bursluluk sınavı sosyal bilgiler çıkmış sorularını çözeceğiz. Şimdi hemen birinci sorumuzla başlayalım. Süleymaniye Camisi ülkemizde bulunan nokta nokta arasında yer alır. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Süleymaniye Camisi Osmanlı döneminden kalma tarihi bir eserdir. Yani buraya tarihi eser gelmeli. Cevabımız C şıkkı, tarihi eserler. 2'ye bakalım. Özgür düşünceye önem veren ve birçok bilim insanı yetiştiren ilk çağ uygarlığı aşağıdakilerden hangisidir? Burada bize bir ipucu vermiş. Birçok bilim insanı yetiştiren diyor. Birçok bilim insanı yetiştiren ilk çağ uygarlığı İyonlardır. Cevabımız İyonlar. Şimdi 3'e bakalım. Hakkında bilgi verilen kültürel ögemiz aşağıdakilerden hangisidir? Tüm dünyada Türk tatlısı olarak bilinir. Düğünlerde, ziyaretlerde misafirlere ikram edilir. Burada bahsedilen kültürel öge lokumdur çocuklar. Cevabımız D şıkkı. Şimdi 4'e bakalım. Hava durumu kısa süreli hava olayları iken iklim uzun süreli hava olaylarının ortalamasıdır. Evet, burada hava durumu ve iklim anlatılmış. Hava durumu kısa süreli hava olaylarına denirken iklim uzun süreli hava olaylarının ortalamasıdır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi iklime bir örnektir? İklim olanı bulacağız. Antalya'da aniden bastıran yağmur sel olup taştı. Burada kısa süreli bir hava olayı var. Demek ki bu hava durumu, bu değil. B'ye bakalım. Güneşi gören Ankaralılar parklara hücum etti. Evet, bu da kısa süreli bir hava olayı. Bu da değil. C'ye bakalım. İzmir'de sıcak ve kurak bir yaz daha yaşandı. Bakın burada iklim anlatılıyor çocuklar. Yani uzun süreli hava olaylarının ortalaması alınmış. Cevabımız C şıkkı. D'ye bakalım. Bursa'da kuvvetli esen rüzgar çatıları uçurdu. Burada da kısa süreli hava olayı yani hava durumunu görüyoruz. Şimdi 5'e bakalım. Yukarıdaki metinde numaralı yerlere sırasıyla yazılması gerekenler seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi okuyalım. 1 ve 2'yi bulalım. İnsan ihtiyaçlarını karşılamak için doğal çevrede değişiklikler yapar. Yol yaparken önüne çıkan engelleri aşmak için yol yaparken önümüze engel çıktığında tünel yaparız çocuklar. Su ve enerji ihtiyaçlarını karşılamak için akarsu önüne ise ne yapılır? Baraj yapılır. Akarsu önüne baraj kurar. Bir tünel, iki baraj olacak. Hemen şıklarda bulalım. Bir tünel, iki baraj. Cevabımız A şıkkı. Şimdi 6'ya bakalım. 6. ve 7. soruları aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Parçayı okuyalım. Aşırı yağışlar ve eriyen karların neden olduğu afetler yurdumuzun hemen her bölgesinde görülmektedir. Ayrıca dere yataklarına moloz dökülmesi ve dere yataklarının yerleşime açılması bu afetlerin artmasına neden olmaktadır. Evet, dere yataklarına moloz dökülürse, dere yatakları yerleşime açılırsa sel olur. Demek ki burada anlatılan doğal afet seldir.
Cevabımız B şıkkı. Şimdi 7. soruya bakalım. Metinde bahsedilen doğal afetin zararlarını azaltmak için dere yataklarında aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Selin zararlarını azaltmak için dere yataklarında ne yapılmalıdır? Metinde zaten bahsediyordu. Dere yataklarına moloz dökülmemeli, dere yatakları yerleşime açılmamalı. Şimdi cevaplarımızda bunları arayalım. A. Fabrikalar kurulmalıdır. Bu alınacak bir önlem değildir. B. Atıklardan temizlenerek açılmalıdır. Dere yataklarına dökülen molozlar temizlenmelidir. Bu doğru. Yine de diğer şıklara da bakalım. C. Çevresindeki ağaçlar kesilmeli. Ağaçların kesilmesi selin zararlarını azaltmaz. Bu da değil. D'ye bakalım. Doldurularak yol yapılmalı. Bu da selin zararlarını azaltmaz. Demek ki cevabımız B şıkkı. 8'e bakalım. Haritada taranmış alanlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlk önce taranan alanlara bakalım. 1'in olduğu bölge Doğu Karadeniz, 2'nin olduğu bölge ise Antalya ve Muğla'nın olduğu yerler. Şimdi şıkları okuyalım ve hangisi söylenemez onu bulalım. A. 1'de çay tarımı yapılır. Doğu Karadeniz'de çay tarımı yapılır. Doğru. B'ye bakalım. 2'de seracılık gelişmiştir. Antalya ve Muğla'da seracılık gelişmiştir. Doğru. C'ye bakalım. 1'de ahşap evler bulunuyor. Doğu Karadeniz'de genellikle ahşap evler bulunur. Bu da doğru. D'ye bakalım. 2'de her mevsim yağışlı geçer. 2'de Akdeniz iklimi vardır. Akdeniz ikliminde her mevsim yağışlı geçmez. Demek ki cevabımız D şıkkı. 9'a bakalım. Günümüzde üretilen ürünlerin çok uzak ülkelere kısa sürede güvenli bir şekilde taşınmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Burada dikkat etmemiz gereken şey kısa sürede ve güvenli bir şekilde. Eğer bir ürün kısa sürede uzak ülkelere taşınabiliyorsa orada ulaşım araçları çok önemlidir. Şimdi şıklara bakalım. A. Dünya nüfusunun artması. Biz burada ulaşımla alakalı bir şey arıyoruz. Bu değil. Ülkelerin ihtiyaçlarının artması, bu da değil. Ülkeler arasında göçlerin artması, bu da değil. Ulaşım araçlarının gelişmesi ve artması. Evet, şıkkı bulduk çocuklar. Cevabımız D şıkkı. Ulaşım araçları geliştikçe ve arttıkça üretilen ürünler çok kısa sürede ve güvenli bir şekilde en uzak ülkeye kadar gönderilebilir, taşınabilir çocuklar. Demek ki cevabımız D şıkkı. Şimdi devam edelim. 10. soruya bakalım. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Ailemle farklı ülkelere seyahat etmeyi seviyorum. Gittiğim ülkelerin doğal güzelliklerini geziyorum. Tarihi yapılarını ziyaret ediyorum. Ülkelerin yemeklerini, yöresel kıyafetlerini, tarihini öğreniyorum. Ülkelerde yeni arkadaşlar ediniyorum. Bu arkadaşlardan ülkelerin oyunlarını öğreniyorum. Farklı dilleri konuşmamıza rağmen anlaşabiliyoruz. Evet, bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A'ya bakalım. Turizm farklı kültürleri tanımayı sağlar. Doğru. B. Turizm insanlar arasında dostluğu geliştirir. Yeni arkadaşlar ediniyorum diyordu. Bu da doğru.
C'ye bakalım. Turizm ülkelerin doğal kaynak israfını azaltır. Bununla alakalı bir şeyden bahsetmiyor. Demek ki cevabımız C şıkkı ama yine de D'ye de bakalım. Turizm tarih bilgimizi geliştirmeye yardımcı olur. Ne diyordu çocuklar? Tarihi yapılarını ziyaret ediyorum diyordu. Demek ki bu da çıkarılabilir. Cevabımız C şıkkı. Şimdi 11. soruya bakalım. Bu metinde hangi bölgeden söz edilmiştir? Yaşadığım bölge ülkemizin ticaret ve bankacılık, ulaşım ve turizm merkezidir. Eğitim, sağlık ve sosyal hizmetler gelişmiştir. İş imkanlarının fazla olması nedeniyle sürekli göç alır. Ülkemizin en kalabalık nüfusa sahip bölgesidir. Ülkemizin en kalabalık nüfusa sahip şehri İstanbul'dur. İstanbul Marmara bölgesindedir. Evet, burada Marmara bölgesi anlatılmaktadır çocuklar. Çünkü ülkemizin ticaret, bankacılık, ulaşım, turizm merkezidir diyor. İş imkanları çok fazladır diyor. Demek ki bahsedilen bölge Marmara'dır. Devam edelim, 12'ye bakalım. Aşağıdakilerden hangisi doğal etkenlerin nüfus dağılışı üzerindeki etkisine örnektir? Evet, doğal etkenlerin diyor. Aradığımız şey doğal etkenler olacak. Bulduğumuz doğal etken nüfus dağılışını etkileyecek. Hemen bakalım. A. Dağlık alanlarda nüfusun seyrek olması. Evet, doğal bir etken bulduk. Dağlık alan nüfusun seyrek olmasına sebep olmuş. Evet, cevabımız A şıkkı ama B'ye de bakalım. Sanayi bölgelerinde nüfusun kalabalık olması. Burada doğal bir etken yok. C. Ulaşımın gelişmediği yerlerde nüfusun seyrek olması. Burada da doğal bir etken yok. D'ye bakalım. Turizmin geliştiği bölgelerde nüfusun kalabalık olması. Burada da doğal bir etken göremiyoruz. Demek ki cevabımız A şıkkı. Şimdi 13'e bakalım. Bir grupta rol alarak bazı haklar elde ederiz. Yer aldığımız gruplardaki rollerimizin gereklerini yerine getirmemiz ise sorumluluklarımızı oluşturur. Hak ve sorumlulukları anlatıyor. Buna göre maddelerden hangileri sorumluluklarımız arasında yer alır? Sorumluluklarımızı bulacağız. 1. Aile içi kararlarda düşüncelerimizi söylemek. Bu hakkımızdır ama sorumluluğumuz değildir. Demek ki 1'i eledik. 2'ye bakalım. Derslerimizde başarılı olmak için gerekenleri yapmak. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Doğru. 3. Odamızı temiz ve düzenli tutmak. Bu da bizim sorumluluğumuzdur. Demek ki 2 ve 3 olacak. Şıklara bakalım. 2 ve 3'ü bulalım. Evet, 2 ve 3 D şıkkında. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim, 14'e bakalım. Bu metinde Ece'nin aşağıda verilen haklarından hangisini kullandığı söylenemez. Merhaba, ben Ece. 4. sınıfa gidiyorum. Bugün güzel ve güneşli bir gündü. Öğretmenimize dersi okulumuzun bahçesinde yapmak istediğimizi söyledim. Öğretmenimiz bir ders için bunu yapabiliriz diyerek hepimizi bahçeye çıkardı. Çimlere oturduk ve öğretmenimizi dinledik. Zil çaldığında ise arkadaşlarımla körebe oynadım. Şimdi şıklara bakalım. A. Eğitim alma hakkı. Evet, 4. sınıfa gidiyormuş çocuk. Eğitim alma hakkı var.
B. Oyun oynama hakkı. Zil çaldığında arkadaşlarımla körebe oynadım diyor. Bu hakkı da kullanmış. C'ye bakalım. Yeterli beslenme. Bundan bahsedilmemiş. D'ye bakalım. Düşüncelerini söyleme. Öğretmenine dersi okulumuzun bahçesinde yapmak istediğimizi söyledim diyor. Demek ki bu hakkı da kullanmış. Cevabımız C şıkkı. Şimdi 15'e bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yörelere göre farklılık gösteren kültürel özelliklerden biri değildir? Evet, A'ya bakalım. Milli bayramlar. Milli bayramlar yöreden yöreye değişmez çocuklar. 23 Nisan, 19 Mayıs ülkenin her yöresinde kutlanır. Demek ki cevabımız A şıkkı. Ama yine de diğerlerine bakalım. Yemekler, türküler, el sanatları yöreden yöreye değişir. Evet, devam edelim. Şimdi 16. soruya bakalım. Elif, Anadolu uygarlıkları ile ilgili internette araştırma yaparak doğru ve güvenilir bilgilerden oluşan bir ödev hazırlamak istiyor. Buna göre Elif aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Evet, doğru ve güvenilir bilgilerden oluşmuş bir ödev hazırlamak istiyor. A. Sosyal medyada en çok beğeni alan bilgileri kullanmalıdır. En çok beğeni alan bilginin doğru ve güvenilir olduğunu söyleyemeyiz. Bu değil. B. Gov ve Edu uzantılı sitelerden yararlanmalıdır. Evet, cevabımız bu. Çünkü Gov devletle alakalı, Edu ise eğitimle alakalı bir uzantıdır. Demek ki en güvenli olan bu. C'ye bakalım, tek bir internet sitesinden faydalanmalıdır. Bu da doğru ve güvenilir olduğu söylenemez. D. İnternette yer alan her bilgiye güvenmelidir. Bu da doğru ve güvenilir değildir. Cevabımız B şıkkı. Şimdi 17. soruya bakalım. Makinelere olan ilgim nedeniyle onları inceler, mühendislere sorular sorardım. İnsanların kullanabileceği dayanıklı ve ucuz bir lamba yapmak istiyordum. Bunun için başarısız geçen binlerce deney yapmama rağmen bıkmadım ve sonunda başardım. Bu metinde bilim insanlarında bulunması gereken özelliklerden hangilerine yer verilmiştir? İnsanlara faydalı olma. Evet, yer verilmiştir. Çünkü insanların kullanabileceği diyor. 2. Merak duyma. Makinelere olan merakı nedeniyle incelemeye başlamış. Demek ki bu da var. Sabırlı olma. Binlerce deney yapmama rağmen diyordu. Sabırlı olmada demek ki bilim insanlarında olması gereken özelliklerden. 1, 2, 3. Hangi şıkta 1, 2, 3 var? D şıkkında. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim. 18. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi satın aldığı ürünün ayıplı mal çıkması durumunda bilinçli bir tüketicinin yapması gereken davranıştır? Evet, A'ya bakalım. Yaşadığı durum karşısında sessiz kalmak. Bilinçli tüketici bunu yapmaz. B. Tüketici mahkemelerine dilekçeyle başvurmak. Bilinçli tüketici mahkemelere başvurur. Cevabımız B şıkkı ama yine de C ve D'ye bakalım. Aynı ürünü farklı bir mağazadan satın almak. Bilinçli tüketici bunu yapmaz. D. Ürünün faturası ya da fişi olmadan iade etmeyi istemek. Bilinçli tüketici bu davranışı da sergilemez.
Tüketici mahkemelerine dilekçeyle başvurur. Devam edelim, 19. soruya bakalım. Nüfusun fazla olduğu yerlerde eğitim, sağlık, ulaşım gibi hizmet sektörleri çok gelişmiştir. Buna göre aşağıdaki mesleklerden hangisi sözü edilen gelişmiş sektörler arasında yer almaz? Hemen bakalım ne diyor? Eğitim, sağlık, ulaşım. A. Öğretmenlik. Öğretmenlik eğitim alanında. Demek ki bu değil. B. Şoförlük. Şoförlük ulaşım alanında. Demek ki bu da değil. C. Çiftçilik. Çiftçilikle alakalı bir şey yok. Cevabımız C şıkkı ama yine de D'ye de bakalım. D. Doktorluk. Doktorluk da sağlıkla alakalı. Demek ki bu da değil. Cevabımız C şıkkı. Devam edelim, 20. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi insanlığın ortak mirasının yaratılmasında diğerlerinden farklı bir alanda eser ortaya koymuştur? A. Louis Pasteur. Louis Pasteur kuduz aşısını buldu. Yani tıp alanında demek ki. B'ye bakalım, Aziz Sancar. Aziz Sancar ise kanser tedavisiyle ilgili DNA onarımını bulan kişidir. Demek ki bu da tıp alanında. C'ye bakalım, Gazi Yaşargil. Gazi Yaşargil ise mikro nörocerrahi kullanma konusunda çalışmalar yapmıştır. Demek ki bu da tıp alanında. D'ye bakalım, Victor Hugo. Victor Hugo ise yazardır. Yani edebiyat alanında eserleri vardır. Demek ki cevabımız D şıkkı. Şimdi devam edelim, 21. soruya bakalım. Bundan sonraki sorular din kültürüyle alakalı. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarından biridir? Hz. Ayşe, Hz. Ali, Hz. Fatıma, Hz. Zeyd. Hz. Fatıma Peygamber Efendimizin çocuklarından biridir. Demek ki cevabımız C şıkkı. Devam edelim, 22'ye bakalım. Bu ayette Yüce Allah ile ilgili aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle ikisinin de düzeni bozulurdu. Burada Allah'ın tek ve bir olmasından bahsediyor. Şimdi şıkları okuyalım. A bir oldu. Cevabımız evet bu. Ama diğer şıklara da bakalım. B yarattıklarını sevdiği, bundan bahsedilmiyor. C başka varlıklara benzemediği, bundan da bahsedilmiyor. D hiçbir şeye muhtaç olmadı, bundan da bahsedilmiyor. Cevabımız Allah'ın bir olduğu. 23. soruya bakalım. Dua ile ilgili bu bilgilerden hangileri doğrudur? 1. İstekleri Allah'a ulaştırmanın bir yoludur. Doğru. Belirli mekanlarda yapılması zorunludur. Bu yanlış çünkü dua her yerde yapılabilir. 3. Sadece sıkıntılı zamanlarda yapılır. Bu da yanlış. Dua her zaman yapılır. 4. İbadetin özüdür. Doğru. Demek ki 1 ve 4 olmalı.
1 ve 4 B şıkkında var. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim, 24. soruya bakalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gün anısına kutlanan kandil aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kandillere bakıyoruz. Miraç kandili, Berat kandili, Regaib kandili ve Mevlid kandili. Peygamber Efendimizin doğduğu gün anısına kutlanan kandil Mevlid kandilidir. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim, 25'e bakalım. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmaktadır? Hadisi okuyalım. Kimse elinin emeğinin kazandığından daha hayırlı bir lokma yememiştir. Elinin emeği deyince hemen çalışmak aklımıza geliyor. A. Eğitimin, B. Çalışmanın. Evet, cevabımız B şıkkı. C. Yardımlaşmanın, D. Aklı kullanmanın. Evet, cevabımız B şıkkı. Çalışmanın önemi vurgulanıyor. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte 2018 yılında bursluluk sınavında sosyal bilgiler dersine çıkmış soruları çözmüş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın.